İlkezgi nokta com sitesinin değerli izleyicileri, bugün İstanbul'da Neşe Akgündüz'ün e, baskı resim sergisinin açılışındayız. E, merhaba efendim, saygılar sunuyoruz. Değerli Neşe Hanım, kendinizden ve serginizden site e, izleyicilerimize sözler misiniz? Kameraya bakabilirsiniz.
Ee, sergim adı üzerine Özgün Baskı, Özgün Yeşil. Ee, özgün baskı aslında bir teknik e, biliyorsunuz. Ağaç baskı tekniği kullanıyorum ben e, çalışmalarımda. Fakat burada biraz ironi yapmak da istedim. Ee, ülkemizde baskı yalnızca teknik anlamda olsun, yani resim tekniğinde kullanılsın, başka alanlarda kullanılmasın istiyorum. Çünkü özgürlüğün olduğu yerde her şey yeşeriyor. Güzellikler, düşünceler, fikirler, sanat özgürlük istiyor biliyorsunuz. Ee, yeşilimizi de ayrıca korumamız çok önemli. Ee, yeşil olmayan, çevre olmayan bir ortamda yaşayabileceğimizi düşünmüyorum.
Değerli sanatçımız, biraz kendinizden bahsedin. Yani e, bu noktaya nasıl geldiniz? Daha önce neler yaptınız? Biraz sizi tanıyalım. Site izleyicilerimiz sizi tanısınlar biraz. Sonra bu serginizden, sanatınızdan bahsedeceğiz.
Tamam.
Sizi kişisel olarak yani biraz bahsedin kendinizden.
Tabii tabii ben e, Manisa Alaşehir doğumluyum ama İzmir'de uzun yıllar yaşadım. E, bir yanımda İzmirli. E, İzmir Buca Eğitim Fakültesinden mezun oldum. Ayrıca felsefe eğitimi de aldım. Açık öğretimde bitirdim felsefeyi. E, baskı tekniği bana çok hitap etti. Ayrıca ağaç baskı özellikle çok hitap etti. Ağaç dokusu, ağaçtaki o meristem dokunun büyük halkaları bir çoğalmışlığı ifade ediyor biliyorsunuz. Bir üremeyi, bir varoluşu ifade ediyor. Ben bunu resimlerimde kullanmak istiyorum. Renklerle bütünleştirerek bir anlatım tarzı oluşturuyorum.
Çok güzel. Şimdi değerli sanatçımız, baskı konusunda, baskı resim tekniği konusunda ülkemiz yeni sanatçıları biraz yabancı. Bu teknikleri de biraz açarsanız seviniriz.
Tabii. Ee, tabii özgün baskı alanı üniversitelerimizde bulunan bölümler, baskı bölümleri var. Ee, grafik bölümü olarak da yine isimlendiriliyor. Bu alanın çalışma alanı grafik bölümünde de aynı zamanda gerçekleştiriliyor. Ee, gençlerin bu alana ilgisi var. Ama eski kuşak tahminim daha ziyade yağlı boya, sulu boya üzerinde kalmışlar. Ama günümüzde grafik sanatıyla birlikte e, düşüncelerini, yorumlarını anlatan gençler e, şeyi, baskı tekniklerini kullanıyorlar.
Bu serginizde ne tür teknikler kullandınız ya da bu sergide yeni bir çalışmalarınız mı, bir grup dönem çalışmalarınız mı? Biraz da bunlardan bahseder misiniz?
Ha, son dönem.
Yani bu sergi için neler söyleyeceksiniz?
Anladım. Son dönem e, çalışmalarım baskı tekniği, yine ağaç tek baskı kullanıldı. Buradaki anlatım e, insan ve çocuk felsefesi üzerine diyebiliriz. Yani çocuk bakışıyla dünyaya bakmak, çocuk gülümsemesiyle, çocuk sevgisiyle, çocuk içtenliğiyle bakmak önemlidir diyorum ben bu sergimde. <laughs>
Peki değerli sanatçımız, ülkemiz bir yangın yeri gibi. Cumhuriyet düşmanları, Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in düşmanları Cumhuriyeti yıkmak için kalkıştılar. Türkiye'de de buna karşı bir ayağa kalkış var. Hatta bir espri var son günlerde. Mısır patladı, sıra ampulde diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Atatürk'ün olmadığı bir Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti mümkün değil. Yani Atatürk felsefesinin olmadığı, gençlerin Atatürk'ü öğrenmesi, düşüncesini, değer, devrimciliğini bilmesi çok önemli diyorum.
Teşekkür ediyoruz. ilkezgi nokta com site izleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misiniz? Sitemizden haberiniz bugün oldu inşallah.
Tabii tabii var, var, var.
Bizim sitemiz Türkiye'de sanat etkinliklerini duyuran bir site. Sanat etkinliklerini, sergi açılışlarına ziyaret ederek sanatçılarımızla söyleşmeye çalışıyoruz. Site izleyicilerimize bu sergimize nasıl ulaşabilecekleri konusunda da bir mesaj verebilirsiniz.
Tabii tabii.
Nasıl ulaşabilirler buraya? Oradan başlayalım.
Galeri Eksen İstanbul Maçka Caddesi. Maçka Parkı'nı biraz geçtikleri zaman ulaşabilecekleri kolay bir yerde Galeri Eksen. Gezerlerse tabii ki sevinirim. E, Ayrıca sitenize de başarılar diliyorum. Hepsine sevgiyle öpüyorum. Özellikle gençleri.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Merdane ile boya veriyoruz. Şimdi matbaa mürekkebi kullanıyoruz. Matbaa mürekkebinde renkler sınırlı. Kırmızı, mavi, sarı, siyah, beyaz. Ara renkleri ben buluyorum. Yani sanatçı buluyor ara renkleri. E, Merdane ile boyayı verdiğimizde ilk e, oyduğumuz renk işte diyelim ki e, yeşil olsun. Daha sonra e, o bir dahaki çalışmada yeşil olan kısımlar artık olmuyor. Mavi rengi veriyorsunuz. Maviyi çıkardığınızda da mavi kısımlar artık olmuyor falan. Ama bu arada doku oluşturmak istiyorsanız değişik işte fırçalamayla falan dokular veriyorsunuz. Direkt mavi etkisi bazen göze e, yoruyor, espas etkisi vermeyebiliyor. Ama o espası yakalamak için farklı işlemler yapılabiliyor. O şekilde oyalarak bir e, şekilde. <laughs> Sanat galerisi sizin de değil mi?
Evet, Suadiye'de.
Suadiye.
Bağdat Caddesi çok yakın.
Sizi de tanıyabilir miyiz efendim, mümkünse?
Alev Şennakoğlu ben. Suadiye Monet Sanat Galerisi'nin sahibiyim. Suadiye'de ofisimiz Bağdat Caddesi'ne çok yakın. Neşe Hanım sergisini gezmek için geldik.
Nasıl buldunuz sergimizi?
E, çok değişik. Gerçekten hani e, bu tekniği bilmediğim için bana değişik geldi ama çok güzel.
Sizi de tanıyabilir miyiz efendim?
Tabii Suadiye Monet Sanat Galerisi. Alev Hanım'la birlikte çalışıyoruz. Kendisi annem. Ee, çok değişik, çok güzel.
Siz e, nasıl buldunuz bu sergiyi, bu sergi hakkında?
Yani e, ben de dediğim gibi ilk kez bu teknikte yapılan bir sergiyi geziyorum. Ee, çok değişik geldi ve çok yani farklı ve çok güzel. Renkler çok hoşuma geldi, gitti özellikle. Güzel, beğendik. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum kendilerine ziyaretlerinden ötürü ve güzel sözlerinden ötürü. Tekniğin tanınması, sanatın tanınması her alanda, her teknik için güzel bir şey. Ülkemiz sanatla ilgilensin, <laughs> güzelliklerle ilgilensin.
Dilek Hanım, e, hoş, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin duygularınızı alalım. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Siz neden burada bulunuyorsunuz?
Ee, ben e, ilk
İlkezgi nokta com sitesinin siz e, e, görevlisi misiniz?
görev, görevlisinden çok e, yardımcı olan bir e, kişiyim. Yardımcı olmaya çalışan daha doğrusu. E, ben ilk Ezgi nokta com'u e, devamlı takip eden bir insanım.
Nasıl tanıştınız? İlkezgi nokta com sitesiyle nasıl tanıştınız?
E, zaten e, Google'a yazdığınız zaman bugün nereye gitsem, ne gibi sergiler var, e, nerede açılış var e, bilgisini almak için girdiğimde zaten ilk Ezgi nokta com çıkıyor karşınıza. Ve öylece başladım ben bu ilk Ezgi nokta com'a. Ve her seferinde Aa, bugün hangi sergiye gitsem dediğimde e, orayı ziyaret ettim. E, ve nitekim meğerse o siteyi düzenleyen de benim en samimi arkadaşımmış.
Kimmiş o arkadaşınız?
Sonradan onu fark ettim.
Kimmiş o arkadaşınız?
Mustafa KARAÇİFTÇİ <laughs> arkadaşım meğerse siteyi e, yapıyormuş. Böylece beraber e, sergileri gezmeye başladık. E, ve bu sergiye de bu şekilde öğrenmiş oldum.
Dilek Hanım, siz endüstriyel sanatlar, ben hangi okul mezunuydunuz siz?
Endüstriyel Sanatlar Yükseköğretmen Okulu mezunuyum.
Evet. Siz?
Öğretmen emeklisiyim.
Evet.
E, artık emekli oldum.
Bu baskı resim konusunda siz okulunuzda eğitim aldınız. Biz aldık biliyoruz da siz de aldınız değil mi?
Evet, evet, evet aldım ve ilk defa böyle bir sergiyi
Bu sergiyle baskı e, baskı resim arasında bir büyük bağ var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
bağ var ve e, renkler ve şeyler çok güzel kullanılmış. Çok eski bir sistemdi bu. E, bunun tekrar gündeme gelip böyle bir sergi açılması çok dikkatimi çekti. Özellikle de onun için bu sergiyi tercih ettim. Kaçırmamayı amaçladım. E, çok güzel bir renkler, renk harmonisi var. Sonra bir gerçekten bir tema işlendiği gözlemlenebiliyor. E, kadın ve çocuk fark edilebiliyor. Ellerine sağlık.
Çok güzel bir sergi düzenlemiş arkadaşımız.
Son sözleriniz bu muydu?
Evet, teşekkür ederim.
Aldı. Biz de teşekkür ediyoruz. Ben konuş.
Ben de sanatçıyım.
E, merhaba efendim, hoş geldiniz. E, ilkezgi nokta com sanat sitesi adına e, bu Neşe Akgündüz'ün sergisini geziyoruz. E, biraz sizi tanıyalım isterseniz.
Teşekkür ederim. Ben Zeynep Erdinç. Çok yakın çekmiyor musunuz? <laughs>
Yok, yok, yok değil aslında.
Yok, hayır, hayır. Yakın çekmiyorum. Gayet güzel çekiyorum.
Merhaba, ben Zeynep Erdinç. Ben de seramikçiyim, bir sanatçıyım. Resim yapıyorum şu an. Ee, yeni tanıyorum Neşe Hanım'ı. Çok güzel bir sergi. Onun için katılmak istedim. Gayet keyifli.
Yakın çekmiyoruz. Gayet de güzel çekiyoruz. E, güzel de bir e, izlenim bırakıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
E, neler söylersiniz bu sergi, yani baskı resimle ilgili olarak, seramik, seramik sanatçısı olarak, isterseniz şey yapalım, bir seramikçisi olarak siz neler çalışıyorsunuz seramik sanatından?
Bu sergi için şöyle bir şey söyleyeyim. Ben ilk defa tabii tanıyorum. Tabii tabii yani seramik çalışmıyorum. Aslında resim çalışıyorum. Seramik fırınlarım tabii yok şu an. Dolayısıyla ben de bu sergiyi beğenmemin nedeni belki onun için kendime çok yakın hissettiğim için. Ee, çok doku çok hakim tabii işlerine. Ben e, e, şimdi doğal bir malzeme, e, figürler çok güzel, soyut, e, dokular çok belirgin, e, insanı içine çeken bir tavrı ve havası var. Dolayısıyla e, herkes için bence e, yakın bulacağı, kendini bulacağı bir sergi olduğunu düşünüyorum. Neşe Hanım'ı da tanıdığım için çok sevindim. İzmirli bir sanatçı. E, buraya geldi, bizim misafirimiz olmuş. Çok memnunum bu, bu sergide bulunmaktan. Herkese tavsiye ediyorum. Çok iyi işler, çok güzel işler. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Galeri Eksen'in sahibiyle beraberiz. E, bu sergide, e, Neşe Akgündüz'ün sergisinde e, değerli arkadaşımız sizi ve e, isterseniz galerinizden biraz bahsedin.
Neşe, Neşe Akgündüz'ün e, gravürlerini sergiliyoruz şimdi. E, ahşap baskılardan oluşan e, eserler var burada daha çok. Her yıl e, bir gravür, bir özgün baskı sergisi açıyoruz. Bu da onlardan birisi. Hmm, İzmirli bir sanatçı arkadaş. Eskiden beri bu işi yapan bir arkadaş. İşlerini çok beğendiğimiz bir arkadaş. Ee, güzel bir sergi oluyor. Daha ileride olacaktır.
Galeri Eksen olarak biraz galerinizden bahsederseniz seviniriz.
Tabii.
Mesela ben bir sergi açmak istesem ne yapacağız Galeri Eksen'de? Örnek veriyorum.
Galeri Eksen'i kapatacağız o zaman.
Ya da bir sanatçımız, bir san...
<laughs> Gal- Galeri Eksen'i kapatacağız o zaman mesela.
anlayamadım tam.
<laughs> Ee, tabii.
Güzel bir espriydi.
Hmm, daha çok e, Ee, sanatçı arkadaşlar işte bize genellikle C V'leri ve resimleriyle başvurularda bulunurlar. Biz onları değerlendiririz. Ondan sonra en uygun olanlarına tarihler veririz ve sergilerimizi gerçekleştiririz. Bu böyle bir süreçte işler, işlemler.
Yani bir sanatçımız size başvururken internet üzerinden başvuracak.
İnternet üzerinden de başvurabilir. Kendisi gelip C V'sini verebilir, e, ve işlerini gösterebilir. O şekilde de olabilir. Atölye ziyaretleri de gerçekleştirdiğimiz oluyor tabii. Yıl içerisinde, e, ay içerisinde genelde atölye ziyaretleri de gerçekleştiriyoruz. O şekilde devam eden bir süreç.
Ee, iki bin on üç yılı için Galeri Eksen'in e, önümüzdeki günlerdeki sergileri nelerdir?
Onlar da sürpriz olsun bakalım.
Evet, anladım. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Saygılar sunuyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ferah Kaya. Ay, sanatsal etkinliklerin şey, kenarından, köşesinden hobi olarak e, ilgileniyorum. Emekliliğimi genç yaşta aldıktan sonra değişik kurslara gidip işte e, bu etkinliği sürdürüyorum. Bu kadar.
Bu sergi hakkında bir düşünceleriniz var mı?
Abi bana çok değişik geldi. Benim e, daha evvel e, duyup da görmediğim bir sanat e, çalışmalarıydı. Ay, çok ilginçtir ve yapan çok az kişi var Türkiye'de. E, ağacın oyulup da üstüne e, çok ilginç tonlarda e, işte e, renklendirilip işte çok az sayıda bir baskı ile yapılan bir teknik. Çok az kişi yapıyor bunu ve çok az bulunan bir e, çalışma, eser gördüklerim. Çok memnun kaldım, gör, geldiğime çok sevindim. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.